Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda şöyle künefe gibi peyniri uzayan bir irmik helvası yapalım. Şöyle malzemeleri saymaya gelelim. Şurada üç yemek kaşığı kadar tereyağım var. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim arkadaşlar. Eriyor gördüğünüz gibi. Eridikten sonra şurada irmiğim var. Bir buçuk bardak kadar irmik var. Burada dolmalık fıstığım var. Burada şerbet içinde üç buçuk bardak süt var. Yağlı süt. Bir bardak dolusu kadar da şekerim var arkadaşlar. İlk önce ne yapacağız? Şöyle irmiğimizi eriyen tereyağımızda rengi dönesiye kadar kavuracağız. Bir buçuk bardak irmiğimizi ekliyoruz. Biraz kavuracağız. Daha sonra dolmalık fıstıklarımızı ekleyeceğiz. İçine koyacağım peynir de mozzarella, tuzsuz olanından arkadaşlar. Tuzsuz mozzarella peynirinizi alın, ondan kullanın. İrmiğin lezzetli olması için de bol yağlı olması lazım. Bu da bir püf noktası ve iyice kavrulmuş, kavrulmuş olması gerekiyor. Şimdi ben bunu orta ateşte iyice rengi dönesiye kadar kavurmaya çalışacağım. İrmiklerimiz kavrulmaya devam ediyor gördüğünüz gibi. İlk başta kaşığın altında böyle kum gibi oluyordu irmikler. Şimdi kaşığın altından böyle kayıp gidiyor yani. Şu an gördüğünüz gibi. Ben bunu şimdi renk almasını bekleyeceğim. Karıştıra karıştıra. Hani tabii ki e, kimi insanlar açık renk seviyor, kimi insanlar koyu renk seviyor helvayı. E ben de koyu renk sevenlerdenim. O yüzden bunun rengi koyulaşınca sütünü ekleyeceğim. Bakın görüyor musunuz? Şu an böyle oldu. Şu devredeyken de şunu ekliyorum, dolmalık fıstıklarını. İstemezseniz ekleme, eklemeyebilirsiniz. Ben eklemek istedim, evde vardı.
Tam yirmi dakikadır sabırla helvayı karıştırarak kavuruyorum arkadaşlar. Bakın rengi şöyle kavrulmaya başladı. Rengi dönmeye başladı. Şimdi ben bu, bunu bir kenara alayım. Sütümü ısıtmam gerekiyor. Sütümü ısıtıyorum. Şekeri ekliyorum. Bir bardak dolusu kadar şeker ekliyorum. Sadece ısıtacağım, kaynatmayacağım. İçindeki şeker eriyesiye kadar. İçindeki şeker eriyesiye kadar ısıtacağım. Sonra da helvamı ekleyeceğim. Şimdi üzerine ısıtmış olduğum sütü ekleyeceğim. Azar azar. Kenardan. Şimdi bu sütünü çekince mozzarella peynirlerimi ekleyeceğim. Evet, sütünü çekti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın helva kıvamına geldi. Şimdi mozzarella peynirlerini ekliyorum. iki yüz gram kadar, yok pardon yüz elli gram kadar mozzarella peynirlerini ekledim, tuzsuz. Bunlar da eridiği zaman ılık ılık yemenizi tavsiye ederim. Bence gün içinde tüketmelisiniz ki belki ertesi güne kalınca peynir olduğu için sertleşebilir.